Benim güzel torunum asla benim kadar harika ve güzel olamayacaksın.
Ya bir yürü git ya pis yaratık mutant. Ben senin gerçekten torunun değilim. Beni buraya kaçırdın ve senden şimdiden kaçacağım.
Torunum benim, asla benden kaçmaya çalışma. Çünkü ben senin biricik babaannenim.
Hayır, beni sen benim babaannem değilsin. Arkadaşlar bu, bu manyaktan kaçmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Diyor ki sen benim baba torunumsun diyor. Ben senin torunun falan değilim. Allah arkadaşlar buradan kaçmam için arkadaşlar hala kanalımıza abone değilsiniz. Hemen kanalımıza abone olup videoyu açmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Vallahi billahi da. Vallahi nereden gidiyoruz? Ok yönleri burayı gösteriyor da. Anda vallahi Allah dur la şuraya gösteriyor ok yönü. Anda vallahi kurabiye var burada. Ana kurabiye aşağıya düşürdüm la. Aynen nimet aşağıya düşürülür mü la? Neyse inşallah onu oradan alır arkadaşlar. Ama orada bir tane kedi resmi var. Neyse biz ilerleyelim vallahi buradan kaçalım arkadaşlar. Vallahi bu var ya bizi yoksa öldürür. Ana, nereye geldik la? Anne buradan gideceğiz herhalde. Allah evde. Allah yerde dikenler var. Allah dikkatli olmam lazım arkadaşlar. Hop tamamdır arkadaşlar atlayalım bakalım.
Neredesin? Seni göremiyorum.
Allah göremezsen göreme pis yaratık mutant. Allah vallahi atla gel. Aa da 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 da. Allah kedi resmim var. Aynen şu kedi resmine bakın la. Bu arada arkadaşlar sizler de hala kanalımıza abone değilseniz arkadaşlarım. Kanalımıza abone olabilir arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Şuradan arkadaşlar bir sürü şeyler varmış aslında. Değerli tuzak muzak falan var da bunları boş ver ya, bunları almaya gerek yok. Anda vallahi kaçarım.
Hmm, havalandırmadan sesler duyuyorum.
Allah yok lan kedidir o kedi. Aynen vallahi. Aha. Ana. Ana.
Havalandırmadan sesler duydum az önce. Orada mısın acaba?
Yok la o ben değilim la. Oyna arkadaşlar şuradan yavaş yavaş ilerleyelim bakalım. Ana kalktı arkadaşlar.
Gel buraya gel. Sen benden mi kaçacaksın la? Ula gel lan buraya, gel buraya gel.
Hayır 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 hayır. Arkadaşlar şöyle hemen kaçalım şuradan. Kaç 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 geliyor geliyor geliyor. Vallahi geliyor vallahi geliyor arkadaşlar şöyle. Hemen şurada tıklayalım tamamdır, kapıyı açtık kapıyı açtık. Allah gelme lütfen gelme lütfen gelme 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 gelme. Kaçtık mı kaçtık mı kaçtık mı? Tamam tamam tamam. Allah. Tamam arkadaşlar tam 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 tam. Allah kurabiyelerin olduğu yere geldik. Vay be ben bu kurabiyelere yeri var arkadaş. Aha da vallahi burada da süt var. Vallahi güzel ha. Arkadaşlar vallahi kura cennete dönüştüm cennete. Ne kadar beni sevmese de vallahi kurabiyelerin tadı şimdi gerçekten güzel arkadaşlar. Aha da tamam. Nereye geldik la? Kapı. Aa, nereye geldim? Havalandırmadan ona yukarı çıkıyorum, dikenlere dikkat etmem lazım. Dikeni la, lazerlere dikkat etmem lazım. Diken nereden çıktı la? Hadi bakalım arkadaşlar şöyle lazerlere dikkat edelim şöyle. Oyna hadi la, anne ölmedim. Anne ölmedim tamam. Gayet güzel tamamdır arkadaşlar. Oha.
Bak çiçeğe bak, neredeyse benden boyu uzun la. Açalım. O ne? Evin içinde lav mı var, bana mı öyle geliyor la? Şuradan herhalde atlayacağız. Tamamdır. Obli hoppale. Tamamdır. Evin içinde lavdan tut, köprüye tut, hepsinden var vallahi billahi. Nasıl ev lan bura? Manyak bir eve geldik arkadaşlar vallahi billahi. Aa, gene havalandırmaya gelmişiz. Aynen, dur bakalım, orada bir şey mi gördüm? Aa yok la, roketmiş o arkadaşlar. Ben sandım yani büyük anne orada falan zannettim de değilmiş la. Anne valla. Anne. Gel. Ana büyük annenin örgülerinin oraya geldik arkadaş. O ne? O nedir ha? O ne? Örgü tuzağı. Aa! Örgü geliyor arkadaşlar, kaç. O ne? Tamamdır. Herhalde şuraya gizlenerek gideceğiz. Onda valla tamamdır. Ulan ne kadar güzel her yer vallahi billahi yemyeşil la. Hadi bakalım şöyle. Şimdi de şuraya gizlenelim. Oha, burada da mavi bir şey var. Yemiyoruz. <laughs> Yenilir gibi duruyor. Kurabiye gibi duruyor ama kurabiye değil arkadaşlar. Aha. Evin içinde taşlar maçlar var hani ya. Öldüm arkadaşlar la. Neyse. Bir daha ölmeyelim şöyle. On meşale alabiliyor mu? Yok, alamıyorum. Hadi bakalım şöyle. Oha. Şu meşaleyi almak istiyorum ama ya. Neyse alamıyoruz. Neyse ona boş verelim. Evet arkadaşlar. Oha. Şurada kapı buldum. Tıkladım. O ne? Büyük anne. Ne yapıyorsun lan büyük anne?
Gel gel, şimdi seninle beraber yarış yapacağız torunum. Hadi üç, iki, bir.
Allah büyük anne bak beni alamazsın bunda büyük anne. Hadi bakalım arabada gaz pedalı dur. Du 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 du. Allah arkadaşlar büyük anne beni geçiyor. Büyük anneyi alacağım, hadi bakalım. Oh Allah Allah. Uf arkadaşlar çok güzel bir şekilde atlayış yaptım. Şöyle büyük anneyi sollayabilecek miyim? Hadi bakalım büyük anne. Hadi bakalım büyük anne. Allah sollayamadım. Büyük anne ne kadar iyisin. Hop seni buradan sollayacağım işte. Hoppala. Ne oldu lan büyük anne? İşte seni böyle yenerler. Sen kimsin de beni araba yarışını yeneceksin la? Manyak maymun seni.
Hmm, gösteririm ben sana manyak maymunu. Şimdi seni geçince gör.
Vallahi beni geç hemen kurtulamam, arkamda mısın? Bak bak görüyor musun? <laughs> Şimşek McQueen'deki sahneyi yaptım sana. Aha. Geliyor mu la yoksa? İnmedi, arabadan inemiyormuş arkadaşlar. Ne oldu la büyük anne, manyak büyük anne. O ne Allah! Dikenlere düştüm arkadaşlar la. Hadi bakalım şöyle. Atlayalım bakalım. Az önce büyük anne ne kadar güzel yendim ya. Aha. Nereye geldik? Aa, arkadaşlar kurabiyelerle beraber gidiyoruz. Allah Allah. Kafam acıdı la. Şöyle arkadaş. Aha. Me ama bu kurabiyeleri verin de yiyeyim la, ne kadar acıkmışım vallahi billahi. Neyse şuradan yukarıya doğru çıkalım bakalım. Çık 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 çık. Aha. Aha. Ana bizim var ya her zaman arkadaşlar. Aha. Free cookies yani diyor arkadaşlar bedava kurabiye atla. Ana.
Öldüm la. Beni kandırdı vallahi arkadaşlar. Neyse sıkıntı yok. Oha. Bu sefer de buradan gideceğiz. Aa, noob var arkadaşlar burada da. Aha nereye gidiyoruz? Allah! Aa, nereye geldim? Aa! Gidiyoruz arkadaşlar bir yere. Tamam tamam öldüm ya. Of, bir daha mı yapacağız? Hadi bakalım bu sefer yapacağım. Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Hadi hoppale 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 hoppale. Tekerek arkadaşlar. Allah burada da var. Hoppale hoppale hoppale. Allah nereye geldim? Aa, burası çok zor olabilir. Dikkatli olmam lazım. Her yerde diken var. Allah! Yere düşersem var ya öldürürüm, öldürür. Hadi bakalım şöyle tamamdır, gayet güzel bir şekilde. Aha. Şuradan da buraya. Aha, buradan da yukarıya gidecekmişiz. Nasıl lan, buraya mı? Ana geldim valla. Yukarı bak. Bakayım. Oynuyor. Yukarıya mı gideceğiz? Hadi bak. Allah! Ölmedim, tamam, sıkıntı yok. Buradan buraya. Aha, buradan da buraya. Aha. Buradan da buraya. Aha. Tamam, buradan da buraya gittik mi? Tamamdır arkadaşlar. Vallahi billahi. Nereye geldim? Büyük anne. Allah Allah, bir kesin uyanacak la. Uy uyanma la, ne güzel ben buradan gidiyorum vallahi. Allah uyandı. Aa, büyük anne. Allah büyük anne dur büyük anne. Vallahi billahi dur büyük anne dur ya. Hayır yemeyeceğim, verme verme verme. Of ya arkadaşlar olmaz böyle bir şey. Aa, tekrar uyandık. Arkadaşlar bu sefer buradan gideceğiz. Bu sefer buradan gideceğiz. Bu sefer döndüm arkadaşlar. Tamamdır, bunu böyle alabiliyor muyum? Alamıyorum ben bunu. Allah buradan gidelim. Allah geliyor mu arkadaşlar? Ara ara arkamda. Kaç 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 kaç. Vallahi billahi de kaç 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 kaç. Buradan gitmeyeceğim. Buradan gideceğim. Allah arkamda gelme gelme gelme.
Gel gel, sana kurabiyelerimi yedireceğim, gel. Senin kurabiyeleri yememi istiyorum, gel buraya.
Hayır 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 hayır. Oh, işte böyle senden kurtulurum büyük anne. Aha tamamdır. Şimdi ona ne kadar güzel sakin bir yere geldim la. Vallahi billahi da aşırı güzel sakin bir yere geldik arkadaşlar. Aha gayet güzel sakin relax bir yere geldik. Buradan sanırım atlayacağız. Kurbağa gibiyim arkadaşlar. Kurbağa. Buralarda ne durur? Kurbağa durur arkadaşlar. Kurbağa gibi atladım vallahi billahi da. Aha da vallahi da kurabiye. Sanırım artık bu kurabiyeyi yiyebileceğim. Kurabiyeyi ye... Ne oluyor la? Ne oluyor la? Kurabiyenin koruyucuları mı? Bunlar mı la kurabiyenin koruyucuları? Aa, takma diş atıyorum. Aa, bunlar ne böyle? Büyük anneler çoğalmış. Hayır. Ulan göstereceğim size. Neredesiniz? Al bakalım sen bunu. Aa. Al bakalım. Bom. Takma diş saldırısı. Takma diş saldırısı.
Nerede başlayayım? Al bakalım. Takma diş saldırısı, takma diş saldırısı, takma diş saldırısı. Bom! Bom! Kafana takma diş. Sen de kafana takma diş. Al bakalım kafana. Uy, nasıl vurdum onu az önce? Efsane vurdum arkadaşlar. Uf, takma diş saldırısı. Sen de mi geliyorsun? Al bakalım sana, al takma diş saldırısı. Al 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 sana. Al sana takma diş saldırısı. Al sana takma diş saldırısı. Hadi bakalım. Sizi yeneceğim. Gününüzü göstereceğim. Kurabiyeyi koruyacağım. Kurabiye sadece benim olacak ve kurabiyeyi sadece ben yiyeceğim. Hadi bakalım. Şöyle al takma diş saldırısı. Sana da takma diş saldırısı. Tamamdır arkadaşlar. Oha, araba. Sanırım kurabiyeye giden yolu buldum arkadaşlar. Evet, yaşasın be. Kurabiyeye gideceğim sonunda. Hadi bakalım, atladık. Anda vallahi kurabiyeye gidiyoruz herhalde arkadaşlar. Vallahi billahi de kurabiye istiyorum lan. Nerede benim kurabiyem? Anda arkamızdaki bizi bizi kovalıyor mu? Yok la, kovalamıyor. Allah o kadar arkadaş olmuş ki arkadaşlar. Her zaman arkamda beni kovalıyor zannediyorum. Anda vallahi billahi de bitirdim mi? Anda vallahi bitirdim arkadaşlar. Geldik. Vallahi bitti herhalde. Aa, hızımızı alalım arkadaşlar. Zıplamamız. Allah, büyük anne burada anne. Öldüm arkadaşlar la. Vallahi korkunç büyük anne burada arkadaşlar. Vallahi bu oyun garip bir oyundu. Vallahi bu oyunu sevdiyseniz yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Ben fazla yani güzel ama öyle aşırı fazla şekilde sevmedim arkadaşlar. Ama güzel arkadaşlar yani. Evet, bu tarz için arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, açmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Mutlaka videoyu beğenin. Kanalımıza da abone olun arkadaşlar. Hepinizi gerçekten çok seviyorum. Kendinize bakın canım arkadaşlarım. Hepinizi öpüyorum. Hadi bay bay.